Lan!
Ambulans.
Ay şöyle çekil kenara çekil.
Ay Allah.
Ay.
Kenardayız zaten. Geçti gitti işte koskoca yol.
Ya benim içim şey oluyor, bir şey oluyor işte ambulans görünce çok kötü oluyorum.
Ben de aynı. Allah korusun ya Rabbim. Kim bilir içindekinin nesi var.
Allah yardımcısı olsun.
Amin şekerim amin. Ay Allah'ım Allah koru ya Rabbim. Evlerden ırak ya Rabbim.
Amin.
Hop au.
Ay.
Aman dikkat. <laughs> Bir ambulans da sana çağırmayalım da hadi de hadi. <laughs>
Ya bu şeyden değil, sarhoşluktan falan değil vallahi. Topuğum şey oldu ondan. <laughs>
Tabii canım. Hayır ne içtik ki sarhoş olacak kadar.
Değil mi?
Arkadaşım nasıl durumu? Ağır mı?
Kaburgaları ezilmiş, kırılma ihtimali de olabilir.
Simay.
Sakin olun, her şey kontrol altında lütfen. Nasıl oldu bu? Ağır darp görünüyor.
Ben bilmiyorum ya, bu şekilde buldum. Bu şekilde buldum, bilmiyorum ama. Ama kimin yaptığını biliyorum.
Sözümü dinleyeceksin demedim mi sana?
Yapma Allah aşkına. Vurma.
Arkamı döndüğümde sen de bana ihanet edersin ha? O kapı açılmayacak demedim mi sana?
Hastamız ağır derecede darp görmüş. Kaburgalarda kırılma veya ezilme var. Vital bulguları düşük, izotonik serum tak.
Bir dakika geldim Kuzey. Merhaba.
Kusura bakma böyle dan diye girdik. Bir türlü yaptıramadım şu canına yandığım zilini.
Hoş geldiniz. Ben de Kuzey'i bekliyordum.
Ya sıkıntı var Zeynep. Bizimkinin başı yine dertte.
Ne oldu?
Biraz önce aradı. Simay'ı hastaneye kaldırmış.
Niye?
Evin önündeki çöpte haşat bir vaziyette bulmuş.
Nasıl ya? Dövüp atmışlar. Kim yapmış peki? Ne diyorsunuz ya?
Kim olacak Ferhat işte.
İnanmıyorum ya. Hadi hemen gidelim.
Tamam, ben bir elimi yüzümü yıkayayım çıkalım.
Ali, ben de çantamı alayım gelmeyeyim şimdi sizinle Aynur'a giderim.
Tamam yavrum, nasıl istersen.
Etrafa iyi bakın. Hiçbir eşyası kalmasın.
Baktık tamamdır.
İki bavul da hazır mı?
Bagaja kondu.
Her yerin iyice temizlendiğinden emin olun. Parmak izi falan kalmasın, yakarım hepinizi.
Tamam, merak etme.
Parmağımı izleyin. Parmağımı izleyin. Röntgenlerini alalım.
Can acıyor çok.
Nasıl geldi bu hale?
Vallahi bilmiyorum. Ben de bu haldeyken buldum kendisini.
Ayrılmayın siz. Polis ifadenizi alacak.
Alsın bakalım.
Kuzey. Beni nerede bulduğunu söyleme.
Ne? Ne diyorsun?
Söyleme sakın. Onu söyleme.
Kızım sen manyak mısın? Senin şu haline baksana. Perişan etmiş sen adam. Bir de kalkmış bana söyleme diyor.
Lütfen Kuzey.
Bana bak. İşte tamam sus. Sus, daha fazla zırvalama. Yorulma, tamam mı?
Sana geldim ben. Evde bulamadım. Merdivenlerden düştüm. Ayağım kaydı. Böyle söyle.
Yok ya.
Merdivenlerden düştüm. Lütfen böyle söyle.
Tamam konuşma, sus. Sus.
Kuzey, merdivenden düştüm ben.
Bana bak. Yeter artık, konuşma. Bunun cezasını çekecek.
Lütfen Kuzey.
Sen hala onu mu koruyorsun bana?
Eğer sen polise öyle söylersen ben de sana onun yerini söylerim.
Tamam tamam.
Lütfen.
Önce röntgene sonra tomografiye alacağız.
Pardon.
Yaralıyı siz mi getirdiniz?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.